Evet, herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan ben Oğuzhan. Bugün neredeyiz? Bugün Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyiz. Bugünkü size tanıtacağım yer Alioğlu İnşaat Lavinia Astoria sitesi eşittir yatırım fırsatı. Evet, burada 1+1 dairelerimiz mevcut. Bu site iki bloktan oluşmakta. Havuzumuz, aqua parkımız, çocuk oyun parkımız, basketbol sahamız, kamelya alanları, gerçek anlamda bir futbol sahası, barbekü alanı, açık parkımız da yine burada mevcut. Ben de bu sitede oturmaktayım. Onu da söyleyeyim. Evet, burası yatırım fırsatı dedik. Çevre lokasyondan da ilk bahsettiğim en son yatırımın neden fırsat olduğunu söylüyorum. Burası denize 1.2 kilometre mesafede. Yeni açılacak olan Mersin Mezitli Devlet Hastanesi'ne 5 dakika mesafede. Kuyruk otoban çıkışına ise yine aynı 5 dakika mesafede. Burada 1+1 40 metrekare çift balkonlu dairelerimiz mevcut. Peşin almak isteyenler için 2 milyon 300 bin TL. Vadeli bir şekilde almak için 900 bin TL peşinat. Geriye kalan tutarı 18 ay vadede 100 bin 100 bin ödeyerekten daire sahibi olabilirsiniz. Vadeli bir şekilde de dairenin fiyatı 2 milyon 700 bin TL. Burada sayılı sayıda dairelerimiz kaldı. Kaçırmayın derim. İster satılık ister kiralık için de burası için benimle de görüşebilirsiniz. Evet, 0530 253 26 24 telefon numarasından burası için benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.